Sayın seyirciler, bin dokuz yüz seksen bir yılıydı. Mavi trenle Ankara'dan İstanbul'a gidiyordum. Trenin hareketinden beş on saniye kadar önce genç bir adam koşarcasına gelip yanımdaki koltuğa yığıldı. Tren hareket etti. Genç adam bir süre nefesini toplamaya çalıştı. Sonra etrafını seyre koyuldu. Ben Kırım Manileri isimli bir kitap okuyordum. Bir ara gözü elimdeki kitaba takıldı. Maniler Kiril alfabesiyle yazılmıştı. Merakını artırmış olmalı ki bir ara sordu. Affedersiniz efendim dedi. Elinizdeki bir şiir kitabı galiba. Şiiri çok severim de dikkatimi çekti. Harfleri bir tuhaf geldi bana. Ne harfleridir bu harfler? Kiril harfleridir dedim. Yüzüme dikkatle ve merakla baktı. Hangi millet kullanıyor bu harfleri? Oo, çok dedim. Ruslar, Azeriler, Türkmenler, Kazaklar, Kırgızlar, Gagavuzlar, Karaimler, Çuvaşlar, Tacikler, Çeçenler, Tatarlar, Karakalpaklar, Uygurlar, Başkurtlar, say sayabildiğin kadar. Ancak bu kitap dedim Tatar alfabesiyle basılmış. Ben bu kitabı geçen yıl Özbekistan'a gittiğim zaman Taşkent'ten almıştım. İçinde Tatar manileri var. İki dudağını birbirine yapıştırarak bir süre başını salladı. Sonra merakla tekrar sordu. Siz Tatar mısınız efendim? Hayır değilim, hayır değilim dedim. Peki Tatarcayı nereden öğrendiniz dedi. Yol arkadaşımın bizim tarihimizle, bizim milletimizle, bizim dilimizle, bizim çilemizle hiç ama hiç ilgilenmediğini anladığım için doğrusu onunla biraz eğlenmek istedim. Ben Tatarcayı yeteri kadar annemden öğrendim dedim. Anneniz Tatar mı diye sordu. Hayır dedim. Biz Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesinin Ağdam köyünden Türkiye'ye göçmüş, göçmüş bir aileyiz. Tatar değiliz. Peki anneniz Tatarcayı nereden öğrenmiş dedi. O da kendi annesinden öğrenmiş dedim. Ha anladım dedi. Sizin anneanneniz Tatar galiba. Değil değil dedim. Peki bu nasıl oluyor efendim dedi. Tatar olmadığınız halde Tatarcayı nasıl biliyorsunuz dedi. Siz Tatarca bilmiyor musunuz dedim. Ben Türk'üm efendim dedi. Tatarca bilmem. Amasyalıyım ben. Güldüm. İddia ediyorum ki siz en az bin kelime Tatarca biliyorsunuz dedim. Dedi ki bana, siz beni neredeyse Tatar dili profesörü yapacaksınız efendim. Ben altı yıl Fransızca okudum, yüksek tahsil yaptım ama şimdi bildiğim Fransızca kelimeleri saysam birkaç yüzü geçmez. Dedim ki Fransızca başka, Tatarca başka. Denemesi bedava. Şimdi size bu maniler kitabından bir kıta mani okumak istiyorum. Bakalım ondan kaç kelime bileceksiniz ve ona şu maniyi okudum. Kayadan endim bugün, elimde altın gügüm, er gün körkem yaremni, ne dün gördüm ne bugün.
Yüzüne bakarak sustum. Cevabını merak ettim. Gözleri iri iri açıldı. Efendim bu bal gibi Türkçe dedi. Ben de e, Tatarlar da bal gibi Türktürler ve bal gibi Türkçe konuşmaktadırlar dedim. Sonra ona Kırım faciasını bütün dehşetiyle anlatmaya çalıştım. Murat Girayhan'dan, Şahin Girayhan'dan bahsettim. Sonra ikinci. Katerina zamanında oynanan oyunları özetledim. bin yedi yüz seksen üç yılında Potemkin başkanlığındaki Rus ordularının önce otuz bin Kırım Türk'ünü, sonra yirmi beş bin Kırım Türk'ünü nasıl katlettiğini anlatmaya çalıştım. Rusların iki yüz doksan altı yıl bizimle birlikte yaşayan Kırım Türklerini bizden nasıl kopardıklarını söyledim. Nihayet bin dokuz yüz kırk dört yılında Stalin'in bütün Kırım Türklerini bir gece içinde ana vatanlarından nasıl söküp çıkardığını yüreğim yanarak bir bir sayıp döktüm. Yol arkadaşım büyük bir dikkatle ve hayretle beni dinledi ve çok utandım efendim dedi. Çok utandım. Tarihimiz, milletimiz ve Türkçemiz üzerine bize doğru dürüst bir şey öğretmemişler. Ve doğrusu biz de okumamışız, biz de bilmiyoruz. Çok utandım dedi. Sayın seyirciler, bu hadiseden on üç yıl sonra Kırım'a gittim. Bahçesaray'da Türk Ocakları bir gençlik şöleni düzenlemişti. O şölende beni bir İngiliz gazetecisiyle tanıştırdılar. İsmi Laura'ydı. Laura genç bir İngiliz kızıydı. Güzel Türkçe konuşuyordu. Tokalaşırken ona çok açık ve kesin bir şekilde sordum. Laura dedim, İngiliz devleti sizi buraya bir casus olarak mı gönderdi? Laura şiddetle itiraz etti. Ben casus değilim dedi. Siz casussunuz dedim. Aramızda münakaşa oldu ve inanır mısınız sayın seyirciler, üç gün sonra Laura'nın mükemmel bir İngiliz casusu olduğu bütün incelikleriyle ortaya çıktı. Ah ne olurdu koskoca İngiltere'nin Kırım'da düzenlediğimiz bir gençlik şölenine gösterdiği büyük ilginin sadece beşte birini biz de kendi milletimize, kendi tarihimize, kendi meselelerimize, kendi dilimize gösterebilseydik ve hiç utanmasaydık. Hoşça kalın sayın seyirciler.